Selamünaleyküm canlar. Ben de zaman kavramı artık kayboldu. Bir buçuk saat önce İstanbul Boğazı'nda Aşiyan'daydık. Bir buçuk saat sonra Kartal'da kızımız Merican'ı gezdiriyoruz. Yani biz kendimizde gurur mu duyalım? Ne kadar dayanıklı bir eşeğe <laughs> üzüntü mü duyalım? Yani biraz kaba bir tabir oldu ama yani çok hor kullanıldığımı itiraf etmeliyim. Hiç fırsat verilmiyor dinlenmeme. En ufak bir boşlukta hemen bana bir iş kitleniyor. Kızımızın Meri'si, kızımız Meri'yi gezdirmek yine bana düştü. Akşam akşam yapacak bir şey yok. Bu görevde kutsaldır. Sonuçta bu da Rabbimin sessiz canlıları, sessiz kullarıdır. Madem bunu evlat edindik, bunun da ihtiyaçlarını gidermek bizlerin seve seve görevidir. Bizde kalın, sevgisiz, dostsuz kalmayın. İşte size gerçek bir sadık dostluk örneği daha. Kalın sağlıcakla dostlar.